Aslan koltuğuna oy oy tilki oturdu. Çakallar da geçti dümen başına. Fakir fukarayı ezdi, yedi bitirdi. Acımadı gözlerinin yaşına. Fakir fukarayı ezdi, yedi bitirdi. Acımadı gözlerinin yaşına. Hele bakın zihniyete, emele, hiç sığar mı bu akıla kemale? Cahiller şef oldu kardeş, alim amale. Okuyup yazan da kardeş boşu boşuna. Cahiller şef oldu babam, alim amale. Okuyup yazan da boş boşuna. Sanmayın bu düzen daima yürür. Bir gün dağ başını kar boran bürür. Namussuz bey oldu gariban terör. Fırsatçı da düştü servet peşine. Namussuz bey oldu babam, gariban terör. Fırsatçılar düştü servet peşine.
Ata binen Üsküdar'a erişti. At izi de it izine karıştı. Çanta çanta mark dolar kırıştı. Akıl almaz Ankara'nın işine. Çanta çanta euro dolar kırıştı. Akıl almaz vekillerin işine. Keser dönüp sap dönecek bir zaman. Fırsatçıya kalmaz ebedi meydan. Cahiller uykuda, ağalar şeytan. Sürü terk edildi dağın başına. Cahiller uykudan anam, ağalar şeytan. Sürü terk edildi oy oy dağın döşüne. Hanife gidişat kötü mü kötü? Koltuğu kapanlar bırakmaz zatı. Manfaat dost etti kurt inen iti. Emekçi de tuz bulamaz aşına. Manfaat dost etti domuzla iti. Manfaat dost etti kurt inen iti. Emekçi de tuz bulamaz aşına.